Oha, siz daha net görüyorum. Bu kadar sürebiliyorum. Çok yumuşakmış. Bıraktım biraz böyle yalasın öyle kendi kendine. Yok artık. Dün başıma gelenlerden biraz bahsedeyim size. Bana tükürdüler. <laughs> Saçmalık yok. Günaydın, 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 günaydın. Gerçekten beş dakika önce uyananlar. Selam. <laughs> Selam hepinize. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün bu gözlüklerden kurtulabiliriz belki de. Bugün göz muayeneme gideceğim. Onun haricinde eğer Instagram'dan takip ediyorsanız eğer saçlarımı boyatacağımı söylemiştim. O yüzden Fırat'la konuştum. Fırat dedi ki saçlarını uzatabildiğin kadar dibine uzat dedi. O yüzden bir süre sizinle ben ve dip olarak <laughs> gezeceğiz, haberiniz olsun. Makyajımı yaptım. Taksiye baktım. Ben bu arada bir taksiden engelliyim arkadaşlar. İki sene olacak. <laughs> Ee, engelliyim ya. Ben sürekli beyaz masaya şikayet ettiğim için sanırım beni engellemişlerdi. Sistem otomatik olarak beni engelli olarak gösteriyor. Hala engelimi açmadılar. Bu kadar trip bence biraz uzadı ama ben onlar kötü diye onlara trip atmıyorum sonuçta yani. Bu kadar uzun trip artık bilmiyorum. Bu trip de biraz uzadı gibi geldi bana. Şimdi hazırlandım. Şey yapamayacağım. Terlik giyeceğim hemen. Bakalım gözlerimiz kaç olmuş. E, Kaan var, Emir'in ortağı. O da gözlerini yaptıracakmış. Beraber artık el ele gider <laughs> yaptırırız diye düşünüyorum. E, bir de Eren olacak. Eren de bizim bugün şoförümüz. Haydi gidelim. Bugünkü kombin de şöyle yakından, terliklerim biraz şöyle girmiş ama şöyle göstermek isterim. Bunu da çok beğeniyorum. Bunu da, bunun ikisini de annem dikti. Umarım yakın zamanda markama bir isim bulabilirsem. Çok isterim ki şunları paylaşayım ama bir ismim bile yok yani. Ölü bir. Hiç uyumamış.
Ölü adam.
Yani şöyle bir üçlü beni bekliyordu. Katliam gibiydi. Ölü iki hiç uyumamış. Ölü üç arkada.
Oho,
Çok çalıştın mı aşkım?
Çalıştım.
Çok para kazandın mı?
Aa, her zaman.
O zaman çalış köpek. <laughs> Daha fazla. Hi. Şimdi ben bir kontrole girdim çıktım. sıfır yetmiş beş iki taraf astigmata çıkmış. Normalde bir tek tarafta, sol tarafta sıfır elli vardı. Ee, aynı zamanda bir nokta yirmi beş miyopum var. Eskiden bir miydi? Öyle bir şeydi.
Kaan.
Bir lazer olur mu olmaz mı emin olamadım çünkü düşük geldi. Emir de düşük dedi bence. Biraz yükselsin dedi. Şimdi arkadaşlar, şimdi eve geldim. Gözlerim hala görmüyor. Bilmiyorum hala kocaman mı? Ben göremiyorum. <laughs> Göremiyorum ki siz de şu an kamerada göremiyorum.
Şimdi ben bir fiyat aldım. Dedim ki madem bu videoya girdiniz o kadar, en azından ortalama bir fiyat. Herhalde ortalama mı bu? Yani çünkü dünya göze gitti.
Pahalı.
Bir fiyat alalım falan diye. İki tip lazer varmış göz için. İkinci yöntemi önerdi. Hem dedi senin göz numaran çok küçük dedi. Herhalde gelenlere nazaran yani bayağı küçük. Hatta bana gözlük ve lens de yazdı. Gözüm gerçekten acıyor. Ee, bana gerçi kur falan değişir mi şimdi? Neyse videonun tarihine bakın, şu an dolar on sekiz, o, o bazda söylüyorum. Ee, on bin ne? on beş hayır.
on beş.
on beş bin lira bana fiyat verdiler. E, iki ameliyat için de aynısıymış. Gözüm açılmıyor.
Yaşa gelmeden
kırk yaşa gelmemek gerekiyormuş. kırk yaşından sonra da yapılmıyormuş, haberiniz olsun.
on yıl bir garanti bozulmuyor zaten yine baktığında.
Yani. Şimdi on yıl sonra tekrar bir ufak kayma oluyormuş. on yıl sonra otuz yediye geliyorum ama.
O zamanlarda yaptırabilirsen eğer.
Bilmiyorum, kafam biraz karıştı. Bir de ben ameliyattan <laughs> korkuyorum. E, en iyi hani İstanbul'da yaşıyorum ben. İstanbul'da herhalde göz deyince de dünya göze gidersin genelde. En iyi dediğimiz yerdeki fiyat budur. Düşüneceğim. Anneme bir sorayım bakayım. Çünkü gözüm çok yüksek çıkmadı. Ben bu arada gözümü daha böyle inanılmaz yüksek falan bekliyordum. Astigmatım artmış. sıfır yetmiş beş. Şimdi söyleyince de insanlar dalga geçiyor ama sıfır yetmiş beş astigmatım var şu an iki gözümde de. bir yirmi beşte miyop var. Miyopum biraz ilerlemiş. Şimdi gözlük bakmaya gidiyoruz. Ama önce kahvaltı yapacağız. Ay çok güzel hava. Çok hoş, çok hoşuma gitti. Kombin değişikliğiyle online pembe şapka aldım. Şapka almışken bir de şöyle bir kimono buldum ama bedenini bulamadım. Yani kırk beden vardı, onu aldım. Biraz önü böyle kapanıyor yani aşırı böyle bol bol değil ama bol yine. O düşünme zarfında da en azından dedim gözlük alalım. En azından çünkü araba falan kullanıyorum. O gözlükle yani astigmatım çok ilerlemiş diyordum ama sadece öbür gözüme de e, astigmat geldi için herhalde. Işıklar birbirine giriyor. Gece televizyon izleyemem, o kadar giriyor. O gözlüğü halletmem lazım bir noktada diye düşündüm. Şöyle güzel bir kahvaltı geldi arkadaşlar. Çok güzel. Neydi bunun adı?
Maraş serpme kahvaltı.
Maraş. Aa, Madon'un ismi Maraş dondurmacısıymış, biliyor musun?
Evet.
Ben de şu an aklıma geldi, hatırladım, söyleyeyim dedim. Güzel bir kahvaltı. iki yüz yirmi beş lira iki kişilik. Şöyle sıcak tabağı falan da var. Hemen fiyat bilgisi de vereyim. Yes. Bir pazar günü A V M'de dolandık dolandık durduk. Bin tane yere girdik çıktık gerçekten. Şimdi bir taraftan gözlük almamız gerekiyor. Birkaç tane gözlükçü dolandık. Ee, ama ben çekmeyi <laughs> unuttum ama bir tane gözlüğümü çok beğendim. Tekrar onu size göstereceğim. Onun haricinde e, kurutma makinesi bakıyorum. E, onu birazdan MediaMarkt'a girer gösteririm. L G'nin bir kurutma makinesine baktım. Beğendim ama Instagram'daki yorumlardan, yani daha doğrusu size ben story attım. Çok fazla beğenilmedi. Zaten benim ilk tercihim L G'de değil, <laughs> Arçelik'ti. Çünkü benim çamaşır makinem Arçelik. Çok güzel bir makine buldum. Onu göstereceğim size. O kadar zor ki çünkü böyle şeyleri bir kere alıyorsunuz. Bir daha da almıyorsunuz yani. Eğer bozulmazsa, bir sıkıntı olmazsa on sene on beş sene sizinle kalıyor.
Atasun'dayız. Ben şunu denedim. Buna benzer ama bunu da şu kenarlarını Emir beğenmedi. Ben şunu aldım. Nasıl?
Çok şık.
Güzel oldu ama.
Çok güzel.
Ben de çok yani hem böyle bu şekilde böyle hani, e, kedi gözü gibi yoktu bende. Hem de bayağı eskidi gözlüklerim. Hem de numaram da arttığı için bir tane araba kullanırken özellikle ihtiyacım var. Bir tane gözlük alayım dedim şöyle güzel oldu için. Yani. Güzel ya bayağı.
Aynen.
Bence güzel. Bir tane güzel bir gözlük. Güneş gözlüğümü de yaptırdım. Hem de iki tanesini birden. Şu an bayağı rahatım diyebiliriz. Lens, yani kuruluk var gözümde ama lens de bir bak eczane bulmam lazım. Lens kuru, yani göz kuruluğu için bir solüsyon gibi bir şey vereceklermiş damla. Onu kullanırsam belki lense de bakarım. Şimdilik böyleyiz. Bu makinaya aşık oldum. Yeni çıkmış. Bunun fiyatı da on bin iki yüz doksan. Çok güzel böyle, çok beğendim. İki tane filtresi varmış böyle. Bir tane burada, bir tane burada.
Evet.
Çıkaramadım şu an, iki tane.
Çok güzel makine.
Çok çok beğendim. Şimdi ben internette şunu görmüştüm. Biz e, sekiz buçuk ama internette yedi sekiz yüz. E, bu segmentin e, en alt mı diyeyim? Aslında en alt makinesi ama bunun yorumları efsane iyiydi. Bunun da linkini bırakırım size eğer ihtiyacınız varsa. Çok iyiydi, ben bundan alacaktım. Bu böyle artıyor ama bunu görünce ve bize kedim var diye de bayağı bir şeyler anlattı.
Evet. A- aşırı şık ya. Baksana.
Evet, çok da şık. Dedim ki hem de Arçelik hemen makine üzerine de koyabilirim. Çok beğendim. Planım bu. Bunu almak diye düşünüyorum.
Evet. Ha.
Varsa kullanan arkadaşlarım Arçelik ürünü özelinde bize yardımcı olabilirler. Çok beğendim. Bunu air fry sandım ama öyle bir şey değil. Bu tencere gibi. Böyle bayağı tencere bu şekilde. Bunun bir tane de kitapçığı varmış. Burada böyle sote, tandır, reçel, poşe, böyle hani işte buharda pilav, düdüklü baklagil falan, inanılmaz yoğurt, bu tarz şeyler yapılabiliyormuş. Hani ben yapar mıyım? <laughs> Yapamam gibi ama iki buçuk fiyatı. Ama çok hoş. Çok açım. Ve dünden önceki gün görünce dedim ki bundan dolayı böyle pizza tabanı. İçinde dört tane varmış. Şimdi sosisimiz var. Şöyle Emir kendine garip etler alıyor. Kab- dana kaburga füme var. Gerçekten yine bir vahşet dolu bir gün. E, aşırı güzel bunun tadı eğer böyle e, et tüketiyorsanız. E, füme dana kaburga şeklinde satılıyor. Şöyle alabilirsiniz. Biraz gramı az. yetmiş gramını kırk liraya alıyorsunuz ama tadı gerçekten çok lezzetli. Haberiniz olsun. Şimdi bugün bunu deneyeceğiz. Videonun bu kısmından sonrasını sesli yapmayı planlamıyorum. Böyle birden böyle pizza yaparken kendinizi bulmayın diye ufak bir giriş yapayım istedim.
Selam. Selam, selam, selam. Bugün mavi mi gözüküyoruz biz?
Bir şeyden herhalde ya.
Işıktan herhalde.
Işıktan.
Şöyle.
Daha iyi.
Şimdi bugün bizim için önemli bir gün.
Avatar oldu.
Allah. Bir taraftan çok rüzgarlı bir gün. İnşallah size sesim geliyordur ama gel şurada sakladım, size geliyordur büyük ihtimal. Bugün bir sosyal sorumluluk projesi için yoldayız. Önce bir e, Hasan Usta Kebap'a geldim. İzzettin abi bize bugün yüz tane lahmacun <laughs> verecekmiş. E, biz bir kahvaltı yaptık. Yanımda Emir var, karşımda Eren var. Beraber Haliç Üniversitesi'nin Gönüllülük Kulübü'nde e, devlet korumasındaki öğrencilerle buluşacağız bugün. Bakalım buluşmuşken de İzzettin abimden rica ettim. Acaba dedim bana birazcık <laughs> lahmacun verir misin? Ne istersen dedi. Bugün burada şimdi lahmacunlarımızı alacağız. Ee, aynı zamanda e, sihir dükkanı olarak tanıdığınız Fırat Bey var. Sihir dükkanı da bize tam yüz tane kutu gönderdi öğrencilerimiz için. Hediye kutusu böyle bize gönderdi. Hani P R kutuları vardır ya, biz böyle storylerde paylaşıyoruz. Aynı onun gibi yüz tane kutu gönderdi. Ee, onlar da zaten şu an e, Haliç Üniversitesi'nde. Oraya gideceğiz. Güzel bir gün olsun diliyorum. Size de bunu paylaşmak istedim çünkü böyle şeyleri bence paylaşmak gerekiyor. Ee, çok kısa bir, yani böyle bir tam her şeyi halletmişlerdi. Bana en son söylediler. Ben de iki günde sadece iki kişi aradım aslında ama bir sürü insan da vardı. Diğer projelerimiz için onların da kapısını çalarız diye düşündüğüm için ilk önce en yakın gördüğüm İzzettin abime geldim. Ondan sonra bir de Fırat Bey'den rica ettim. Böyle. Nasıl duruyor?
Ne rüzgar var ya.
İnanılmaz. Şimdi lahmacunlarımızı bekliyoruz. Ee, olduktan sonra gideceğiz İnşallah. Şimdi yanımda İzzettin abim var. Kendisi aslında çok görünmek istemedi ama ben böyle şeylerin paylaşılması gerektiğini düşünüyorum. Bence böyle.
Abla sen seviyorsun. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun.
Ya ben de teşekkür ederim. Gerçekten hani biz genelde gerçekten göstermiyoruz ama ben gerçekten bazı şeylerin gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten yüz tane lahmacun. Senin için bir şey değil ama bence bizim için çok önemli.
Bir şey değil ki abla.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Abla sen vesile olduğun her yerde biz varız.
Yani. Tamam, böyle bu kadar. Çok az ya.
Sen seviyoruz abla.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum. Çok az seviyorum.
Elif ablayı sevin.
Tamam, utandım, tamam.
Hakikaten sevilecek kız yani.
<laughs> Ben de için çok teşekkür ederim.
Evet.
Hepiniz iyi.
Bir saat teşekkür ederiz abla.
Çok <laughs> böyle. Hadi gidelim biz, çok geç kalmayalım.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu videoyu editliyordum. Sonunda edit yapmaya karar verdiğim. Evet, bir kanalımın olduğunu hatırladığım ve gerçekten Instagram'dan gelen D M'lere artık dayanamadığım bir gün. Editlerken bir fark ettim, videonun hem böyle sonunu pek çekememişim hem de bazı göstermem gereken şeyleri göstermemişim. Evde bazı değişiklikler var, onları da göstereyim. Hani bu bir aylık e, vlog gibi olacak çünkü böyle hani bir sıkıştırılmış bir vlog olarak paylaşacağım ki Ağustos ayına mutlu bir şekilde <laughs> başlayabilelim. Bu arada bunu birkaç gün önce, çok güzel gözüküyor, birkaç gün önce e, A C Waikiki'den aldım yani. Ne diyordum? Şimdi evdeki bazı değişiklikleri göstereceğim. Dün şöyle e, demir mi metal çubuklardan aldım. Bende cam çubuklar var. Camlar bence daha estetik gözüküyor. Ama bunlar daha güvenli derken bir D M çelik çubuklar küfleniyor. Ya yok artık. <laughs> Plastiğe mi dönelim yani? Derdimiz bu mu şimdi? İlk olarak şöyle bir halı aldım. Halıda tüylerimiz var. Balımın tüyleri var. Çünkü iki gündür süpürmedim halıyı. Şöyle çok tatlı, çok beğendim bunu. English Home'dan aldım. Gerçekten hem böyle yıkanabiliyor hem de bakmayın şimdi balımın tüyleri çok fazladır. Bunlar tüy hep ama e, yani şey daha da normalde daha fazla böyle toplardı. Bence çok, çok fazla da belli ettiğini düşünmüyorum. Ben çok beğendim. Böyle bir halımız var. Onun haricinde eve şöyle perdeler eklendi. Bu beni de şok <laughs> etti. Ablam alışveriş yaparken bu English Home'un, Madame Coco'mun indirimlerini gördüm. Online'da yoktu bunlar. E, bayağı şeyde hani gittiğiniz zamanki indirimler. Bunu yüzde elli indirimle aldım. beş yüz liraya geldi. Çok çok iyi yani, halı fiyatlarını az çok biliyorsunuzdur. Şimdi sonra e, ama perdemizi biz gri aldık. Çünkü bu halıyı <laughs> yani halıyı aldığımız günün ertesi günüydü. Ve e, halının renginin koyu lacivert <laughs> olduğunu düşünmüştük. Halı mavi, perde gri ama bence çok garip durmuyor. Işığı süper kesmiyor. Ben o perdeleri çok sevmiyorum. Hani böyle biraz gözüksün istiyorum böyle içerisi. Askılık aldım, metal askılık. Ve çok sağlam değil. E, ama böyle hani e, düşmez de bir şey olmaz da bayağı hani buralar sağlam duruyor. Böyle bir şey aldım. Gündelik şeyleri asarız ya da dursun, küçük odaya koyacağım bunu da, orada yer yok şimdilik, buraya aldım. E, bildiğiniz üzere videonun en başında gözlüklerimden bahsediyorum. Onlar geldi. Onları göstereceğim şimdi size. Kısa tırnaklara geçtim. <laughs> Sanki çok uzun süredir görüşmeye gibi değil miyiz? Kısa tırnaklara geçtim bu arada. Ee, ben yaz gelince zaten çok uzun tırnaktan nedense hoşlanmıyorum. Kısa tırnağa geçiş yaptım. Kendi tırnaklarıma geçtim. O yüzden de şöyle dün kendime e, tırnak dövmeleri aldım. Biraz da şuraya geçelim mi? Çok <laughs> ayakta kaldım.
Dün e, gri şampuanla saçımı yıkarken dedim ki biraz fazla bekleteyim dedim. İyice soğuk bir renk aldı ve bir tık daha fazla tutsam gri olurmuş. Bazı yerleri gri oldu. Benim hoşuma gitti. Dün başıma gelenlerden biraz bahsedeyim size. Gerçekten rezalet bir gün yaşadım dün. Ablam Türkiye'ye geldi benim ama işte dün son günüydü. Bugün gitti tekrardan. Alacak bazı şeyleri var. Ee, hani onları halletmeye çalışıyoruz. A V M, A V M'yi de hiç sevmem. Yani tırnak için gösterdikleri stickerlar var ya, onlara bakıyordum. Ee, A V M'nin içerisinde Carrefour'lar var. Carrefour'da da böyle onu denk geldim. Ben değişik falan bakıyorum. Böyle bak böyle kafama eğmiş. Bir hık ve tük sesi geldi. Yani hani insan konduramıyor. Bir baktım elim stickerların üstü tükürük. Önce bir insan algılamıyor. Hani yok diyorsun ya, hani insanlık, medeniyet iki bin yirmi iki falan diyorsun. Kaldım. Şu kafamı kaldırdım, baktım. Adam hiçbir şey olmamış gibi önümden geçip gitti. Yüzünü görmedim. Hmm, kal geldi bana. Gitsem adama desem acaba suratıma tükürür mü? Acaba başka bir şey mi yapar? Bu adam gerçekten bana mı tükürdü yoksa havadan gelen bir su muydu? İnsan çünkü idrak edemiyor. Gerçekten bana tükürdüler ya. Böyle bir şey yaşayabilir mi insan? Dedim. Hemen bir story attım. Dedim ki arkadaşlar bana tükürdüler. <laughs> Saçmalık yok. Bir D M'ler geldi. Herkese tükürüyorlarmış. İnanılmaz ya, o kadar çok D M uzun süredir almamıştım. Ya inanılmaz, herkese tükürüyor. Önüne geldi bir tane şey yazmış. İşte yürürken kafasına şaplak atmış biri. Biri telefonda tükürmüş. Böyle şeyler anlatıyorlar ve ben böyle şoka girdim. Dedim ki insanlar gerçekten ruh hastası. Yani gerçek, gerçek anlamda ruh hastalarıyla beraber yaşamaya çalışıyoruz. Uzun süredir evden çıkmıyordum. Eve dön kızım <laughs> dedim kendi kendime. İşte ben buralarda yokken bunlar yaşandı arkadaşlar. Ve o kadar saçma ki. <laughs> Bana tükürdüklerini anlayınca adamın kaldım. Abla! <laughs> Böyle abla yapıyorum böyle. Ablam ne oldu dedim. Adam bana tükürdü. <laughs> Ablam da benim Kanada'da yaşıyor, tamam, medeniyetlerin ilk oluşum yeri. Nasıl ya? Tükürdüler. Neyse böyle şeyler yaşandı yani. Neyse dün böyle iğrenç şeyler yaşandı. Eve geldim. Size bir söyleyeyim mi? Ay bak çok az şeyden tiksinirim. Ben bir tiksiniyorum. Evde böyle şey istedim. Böyle zımpara olsa böyle, böyle komple böyle işte derim koparsam istedim. Uzun bir e, banyo yaptım. Duş değil o banyo artık. Böyle hamam <laughs> yaptım. Orada da işte saçlarımı birazcık böyle kırayım dedim. Oha, siz daha net görüyorum. <laughs> Şimdi bunu çok beğendim. E, alırken hatta bu kadar çok beğenmemiştim alırken ama çok çok beğendim. E, gözlük, yani gözlü duruşu olsun çok iyi. Bunun linkini veremiyorum. E, çünkü yok yani Atasun'dan aldım. Versace markasının e, elli dört on yedi numarası ya da on iki yetmiş yedi on dört yirmi iki yazınca çıkıyor ama satış olarak bulamadım. Atasun'un sitesinde de yok yani, onu da acaba verebilirdim, o da yok. Güzel, bayağı güzel.
E, fiyat olarak tabii ki bir tık pahalı. Bunu ben aldığımda ben bin beş yüz liraya aldım bunu. Ama zam gelecekti. Yani bine çıkacaktı. Bunun fiyatı şu an güncel fiyatı varsa eğer iki bin liradır. Atasunlara bakabilirsiniz. Hani model verirseniz belki çıkar ama internet sitelerinde çıkmıyor. Onu söyleyeyim çünkü oralara bayağı bir baktım. Hani link vereyim insanlar çünkü soruyor diye bulamadım. Mutfak dolabı yine alamadım ya. Hadi biraz onu konuşalım, bir de ağlayalım. Bence benim için artık <laughs> üzülme vakti. Aa, size o, o belki o vlog koyabilir miyim acaba? Belki şurada koyarım. Ben Ikea'ya gittim geçen gün. <laughs> Bugün mutfak, mutfak. <laughs> Bugün mutfağa bir dolap bakacağız. Ben aslında Trendyol'dan falan baktım ama Emir dedi ki bir de Ikea'ya bakalım dedi. Bir dolap bakacağım, bir de stand, kahve standı gibi bir şey bakacağım. Orada ilk uyarımızı aldık. Çekim yasakmış. Yumuşakmış.
Hmm.
Bu koltuğu biraz beğendik ama boyu uzun geldi. Emir bir de bunu çok beğendi.
Bundan bundan alalım.
Bakın bunun balım versiyonu da burada. Bir balım alırız, biz kendimiz alırız. Bunun kılıf farkı var şununla bunun.
Evet. Hayır.
Ne?
Bak.
Hayır.
Bu böyle. Bu komple sallanan sandalye.
Ha, şundan o zaman. Onu al, al yerimiz yok onu almaya zaten.
Alt, altı yüz lira. Ya da bunlar var misafir gelirse.
Odamız yok. üç artı bir, dört artı bir ev arayışındayız. Ama ruhumuz arıyor yani asla. <laughs> Kendi sitemde üç artı bir ev baktım. on yedi bin dediler geçen gün.
Ama senin site.
Diyeceklerim sadece bu kadar. Ama sitem çok güzel.
Ya otururuz da bilmem.
Bence biz annemin evine geçme, geçelim artık Elif. Annemin başka bir evi daha var arkadaşlar. <laughs> Burada da kiracılar var. Yazık onlara da. Şuradaki dolabı beğendik. Ama hani burasını değil de şu kısmı çok beğendim ben. Böyle sistem yapmışlar. Şimdi böyle bir şey bakacağım kendime. Bakın çok güzel. Ya benim şeyim yok da. Tencere tava koyacak hiçbir yerim yok. Şöyle bir dolap alacağım. Bakıyorum. Trendyol'da buldum birkaç tane de. Emir illa da Ikea'dan bir bakalım dedi. Çok güzel bir mutfak. Emir bu mutfağı çok beğendiği için kendini yaşlandığını düşünüyor. Ben de bunlara bakıp temizliği çok zor buranın diyorum. Gerçekten bizim yaş kemale ermiş. Ben sana söyleyeyim. Zaten senin beyazların çıkmış da. Kendimden hiç beklemiyordum. <laughs> Bence böyle bir ev almalıyız. <laughs> Sen bence bize ev al.
Hı.
Evet, böyle bahçeli. Bak şu kış bahçesi çok bahçeli böyle mutfaklı.
Bahçeli. Tabii İstanbul'da alamam ama alırım yani. Ya Kocaeli'de olur. <laughs> Sakarya'da olur. Tekirdağ'da olur.
Sınırlarım bak. İstanbul sınırlarına bak. Sınırlarım orası.
Tam İstanbul'un sınırları onlar aslında.
Tuzla. Bak ama bak, <laughs> Tuzla'ya kadar giderim.
<laughs> İstanbul'un sınırları ama Tekirdağ, Kocaeli, Bursa denizden sınır mesela.
Mezara mı götüreceğim paralarımı? Ay.
İyi de şimdi yani.
Ben yemeyeceğim de ki. <laughs> Bize evini açabilecek <laughs> dört artı bir bahçeli İstanbul sınırlarında ve cüzi bir miktar kiraya.
Üstüne de leblebi.
Burada hala dolap bulamadık biz. Şu alttan çekmece bu tarafına da koyulabiliyormuş böyle. Bir baza değil ama hoş bence.
Ne?
Bir baza değil tabii ama diyorum hoşmuş.
Evet.
Şimdi alt kata indik. Buradan aksesuar kısmında. Şöyle bir nihalem yoktu. Bir nihale aldım. Sonra el, elimiz yandı geçen <laughs> gün, o yüzden iki tane şu eldivenden aldık. Başka ne aldık? Şu yukarıdan şu tavam yoktu. Şöyle geniş bir tava aldım. Şöyle. Bence güzel. Ha, nereye koyacağım diye sorun, onu bulamadık. Yani o kaldı. <laughs> Dolap için geldim ama dolabı ekstradan bulup raflarını tek tek takmak falan gerekiyormuş. Ben hiç gerek yok. Trendyol'da buldum ben. Çok da güzel. <laughs> Ondan alacağım. Evet. Burada şunu aldım. Belki söylememişimdir. Sonra da artık eve. Gitmiş bir oradaydım. Yalancı. Ha, seni bulamadım.
Şu çok güzelmiş kış bahçesi.
Sana kötü bir haberim var gibi.
İşte. Neymiş? Sıra var.
<laughs> Kış bahçemiz yok.
Ha.
Güzel şeyler aldık ama.
Ha.
Dolabımızı aldık. Artık ellerimiz yanmayacak.
Tencere aldık. Eldiven aldık.
Evin diğer ihtiyaçlarını aldık ama büyük dolap bulamadık. Biz dolaba kaldık. Emir şey istedi. E, görerek alalım.
Evet.
Kaderine <laughs> gideceksin artık.
Yapacak bir şey yok.
Görmeden alacağız. Birkaç eksiğim vardı, onu şey yapayım diye. Biraz da vlog çektim ama asıl gidiş amacım mutfağa dolap almaktı. Çünkü mutfakta yer yok. Ee, ve yine aldığım her ürün eğer buradan taşınırsam <laughs> kullanabileceğim şekilde olduğu için hani dolap almak istedim. Ee, ama hani taşınabilsin bir dolap yani, böyle sabit bir şey almak istemedim. Sonuçta kesin çıkaracak beni hissediyorum. <laughs> Sonra işte e, şeyde Trendyol'da çok güzel bir ardiye dolabı buldum. Çok iyiydi, çok beğendim. Tam onu alacağım. Bir dolap yok. Yani stokta yok. Dolap kaldı. Hemen böyle yalamaya başlıyor. Böyle böyle yalıyor. Hoşuma gidiyor. Ve tüyleri, hani bilmem fark edebilir misiniz? Tüyleri o kadar güzelleşti ki. Ee, bir de ben mamasını da değiştirdim. Mamasını da normalde Royal Canin kullanıyordum. Virbac mıydı? Virbac sanırım markasının. E, mamasına geçtik. Bıraktım biraz böyle yalasın öyle kendi kendine. Yok artık. Yok artık ya. Al, komple <laughs> al ağzına balı. Yala şunun etrafını biraz. <laughs> Gerçekten bir garipsin ha. Mesela tüyleri bayağı güzelleşti, onu göstermek isterim. Ve böyle çok fazla dökülmüyor artık. Bayağı ışıl ışıl parlıyor benim çiçeğim. Babam bana bisiklet getirdi. Katlanan bisiklet. Böyle biraz parça pinçik getirdi ve çok ağırmış galiba. Nereye koydu? Keşke aşağıda bıraksaymışım. Bisiklet alanı var bizde. Ben bisiklet sürmeye gidiyorum arkadaşlar. Beraber bisiklet sürme deneyim ama şunu nereye koyduklarını anlayamadım.
Hmm. Bu kadar sürebiliyorum. Baba bu vitesler konusunda bana söylemen gereken bir şey var mı? Çünkü anlayamadım. Yolda tık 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 falan yapıyor. Yani babamdan dünyanın en açıklanma <laughs> açıklamadı. Diyor ki onlar da bir işe yaramıyor. <laughs> Sen giderken kendi kendine değişiyor diyor yani. O zaman o taktuk sesleri de şeymiş. Hani vites bulmaya çalışıyor dedi. Şimdi bir kez daha burada deneyeceğiz. Olmazsa eğer şu arka yol daha uzun. Şimdi oraya çıkmak istemiyorum. O tarafta da ya aynı şekilde bu şekilde yer var da. Çocuklar falan var. Ben zaten kendi yolumu bulamadım. Şurada tekrar şuradan şuraya bir deneyeyim. Artık ya da şuradan uzaktan gelip bir deneyebilirim. Ee, bir bakmam lazım. Hiç anlamadım. Tak tuk tak tuk nereye kadar? Ama bence güzel bir adım. En azından kendimizi dışarı yaptık. Kız sürüyorum. Ben geldim. Nasılım? Bayağı buradan buraya sürdüm. Bence çok iyi. Yani çok iyi değil de idare ederim. Aslında şarjım da bitti ama güzel yerde bitti. Ee, bugünlük bu kadar olsa şimdi ben biraz kendime geliştireyim. Daha sonra bence bisiklet günlüklerimiz açılabilir. Açılmaya da bilir. Çok da <laughs> Neyse gençler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, Ağustos ayında çok güzel videolarımız olacak. Çok büyük bir inancım var. Temmuz ayını tırt geçtik. Bazen oluyor yani ama Ağustos ayında daha değişik videolarla beraber olacağız. Belki bu vlogları biraz azaltmak istiyorum. Tabii ki seviyorsunuz ama hani e, eğlence videolarına biraz geri dönüş yapmak istiyorum. Bazı planlarım var. Planlarımı söyleyince asla olmuyor. <laughs> Olmadığı için de çok fazla söylemek istemiyorum ama Temmuz ayında yine böyle vloglarla geçiririz. Ee, Ağustos'ta öyle. Bakalım ne olacak. Bakalım ne yaparız. Nasıl yaparız. Ki belli. Hayat sonuçta nereye atıyor bizi belli değil. Hepinizi çok çok öpüyorum. Çok da seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım muhakkak. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.